Harika bir duygu. Güneş, doğa, deniz, tarih. Yani gerçekten anlatmak <laughs> çok zor. Yaşaması çok kolay, çok güzel. Ama anlat hadi bunları dediğin zaman birazcık anlatmakta zorlanıyoruz. Çünkü gerçekten de o kadar güzel bir doğa, o kadar güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ki bir bakıyorsun tarihi Likya yolu. Orada tarihi Likya yolunda koşabiliyorsun, motosiklete binebiliyorsun. Geliyoruz hemen Kayaköy, üç bin yıllık bir tarih. Hemen Fethiye'ye iniyoruz. Şehir hayatı, alışveriş, her şeyi görebiliyorsun, yaşayabiliyorsun. Yani özellikle doğayı seven bir insan olarak, sporu seven bir insan olarak, adrenalini seven bir insan olarak yaşadığım yer müthiş bir yer. Tabii biz bunu her zaman söylemiyoruz böyle harika bir yer <laughs> diyerekten anlatmıyoruz. Çünkü ben paylaşımlar yapıyorum. İstanbul'daki, büyükşehirdeki arkadaşlar çok kıskanarak ve birazcık da sitemkar bana karşı cevaplar veriyorlar. Yani siz şu anda ofiniz, ofi-, ofisinizde çalışırken, bilgisayarınızın başındayken ben şu anda buradayım diyorum. Buranın doğasını anlatıyorum. Hemen arka tarafta paraşütler uçuşuyor. <laughs> Denizin e, müthiş bir e, manzarası. E, kızıyorlar bana. Ama ben burada doğdum. Burada büyüdüm. Ve buranın bu güzel e, hayatını yaşıyorum ve aynı zamanda Fethiye'yi yaşatıyoruz da. Çünkü bizim yaptığımız her şey, ayaklarımızı bastığımız, bıraktığımız ayak izleri, ondan sonra buradaki e, insanlarla olan iletişimimiz, diyalogumuz gerçekten de buraya da bir şeyler katıyor. Kattığına inanıyoruz. Mesela şu anda seninle bile yaptığımız çekim binlerce insan, yüz binlerce insan izliyor ve buraya gelmek istiyor. Ee, ve gerçekten de ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım ve sevinçliyim böyle bir yerde yaşadığım için, böyle bir yerde spor yapabildiğim için ve böyle bir yerde sizlerle birlikte olabildiğim için.
Motosikletle ilk tanışmam. Aslında iki tekerle ilk tanışmam diyebiliriz. Fethiye'nin Ovacık köyünde dört yaşlarındayken falan bisikletle başladı macera. Daha sonra Ovacık köyünden dedemin köyüne giderken dayımın Jawa motosikleti vardı. O beni ön tarafa oturturdu. Onun kucağında direksiyonu tutarak, yüzümde kocaman gülücükler oluşarak o seyahati yapardık. O gerçekten çok etki bıraktı bende. O rüzgarın yüzüme vurması, vücuduma vurması. Ve o rüzgar beni aldı oralardan buralara kadar getirdi. Sonrasında babam bir tane Süper elli bir motosiklet aldı on iki on üç yaşlarındayken. Ona bindik. Mahalle aralarında dolaşıyorduk. Sonra annem okula gidip gelmemiz için bileziğini sattı, bir tane Misk marka Rus motosikleti aldı. Abimle beraber gene o motosiklete binmeye başladık. Hep vardı motosiklet hayatımızda. dört beş yaşlarından bu zamana kadar hep iki teker oldu. İki tekere olan tutkumun olduğunu fark ettim. Acayip heyecanlandıran bir duygu ama arazi tutkusu nasıl oluştu? O içimde var mıydı? Neredeydi? Nasıl çıktı? Şöyle, e, ya çocukluğumda hep dağlarda, patikalarda keçi güderken, işte ekin dikerken, biçerken, tütün toplarken bir çiftçi çocuğuyum. E, çiftçi bir ailenin çocuğu olarak büyüdüğüm için hep dağlarda geçti. Ve bir gün e, Yıldırım Hakkı Günal, Paul Lebing, Sezgin Ünal gibi arkadaşlar, tabii Kunter de var bunların içerisinde. E, arazideler. Yıldırım abi beni çağırdı. Dedi ki Serkan, çabuk gelmen lazım. O zamanlarda böyle bir yol motosikletim var. Binerek gittim. Böyle bir yamaca doğru bir patika bulmuş. E, motosikletiyle orayı deniyor. Ben de indim. Ver bakayım şu motosikleti dedim. Ben de bir deneyeyim dedim. Ben ilk denemede onun böyle on on beş kez deneyip çıkmakla zorlandığı yeri hemen çıktım. Yıldırım abi dedi ki ya oğlum sen acayip yetenekli bir adamsın. Mutlaka ve mutlaka senin enduro yapman lazım. Paul Lebing gibi yurt dışında, Sezgin Ünal gibi Almanya'da falan böyle motosiklete binmiş, e, yarışmış arkadaşlar var. Kunter Kuşçu arkadaşımız da benden e, bir yıl önce, iki yıl önce yarışmalara başlamıştı. Onu da görüyorum. O da çok samimi bir arkadaşım. Ya dediler ki mutlaka senin de olman lazım bu işin içerisinde. Ben de bir tane motosiklet alıp o şekilde enduro'ya başladım. İlk yarış, abi ilk yarış acayip heyecanlandım. Öyle böyle değil. Yani bir hafta boyunca hiç uyuyamadım. Kimler gelecek, rakiplerim kim olacak, yarışı bitirebilecek miyim, derece alabilecek miyim, başarabilecek miyim? Başaracağıma inanıyorum ama nerede başaracağımı bilmiyorum. Acayip hırslıyım. Kazanmak istiyorum bir taraftan.
Ee, çok güzel bir ekip. Ölüdeniz Racing Team ekibi olarak birlikte harika sürüşler yapmaya başlamıştık. Harika antrenmanlar çıkarıyorduk. Daha sonra işte ilk yarışımda e, Bodrum'da Turgut Reis'te start aldım. O heyecanımı hiç unutmuyorum. Elim ayağım titriyordu böyle. Ve o ilk yarış üçüncülükle tamamladım. Benim için büyük bir başarıydı. Böyle Turgut Reis'in heykelinden oluşan bir kupa verdiler elime. Ömer Ölçer sağ olsun, o kulüp başkanıydı. O zaman verdi ve o kupayı kaldırdığım an dedim ki ben bu işi yapmak istiyorum. Şampiyon olmak istiyorum. Türkiye şampiyon olmak istiyorum. Uluslararası arenalarda yarışmak istiyorum ve Dakar'da yarışmak istiyorum dedim ve o heyecan, o tutku, o e, hayal o şekilde başladı. Aslında bu hikaye Ovacık'ta başlayıp Dakar'a kadar uzanan bir yolculuğun hikayesi. Merhaba. Dakar on yıllık hayalimdi ve bu hayali gerçekleştirdim. Tabii çok zordu Dakar'a hazırlanmak. Çünkü on bin kilometre üç ülke geçiyorsun. Fiziksel olarak, mental olarak, mekanik olarak ciddi zorlukları aşman gereken bir mücadele. Ve o mücadeleyi başarmış olmak, o mücadelede finişe gelmek, Türk bayrağını orada dalgalandırmak benim için çok güzel bir duyguydu. Ve tabii uzun bir hazırlık, ciddi bir çalışma, ciddi bir emek var. Bu görmüş olduğun zorlu etaplarda oraya gitmeden önce Mustafa Kızıltaş hocamla çok koştuk. Uzun mesafeler, uzun patikalar, bazen elli kilometrelik, altmış kilometrelik koşular yaptık. Çünkü günde eğer sekiz yüz kilometre, bin kilometre motosiklet üzerinde yarış temposunda gitmek istiyorsanız kendinizi oraya hazırlamanız lazım. Ben hem mental olarak hem fiziksel olarak çok güzel hazırlık yaptığıma inanıyorum ve bunun e, meyvesini de finişte o ay yıldızlı bayrağı dalgalandırarak almış olduk. Her günü bitirmek, aslında Dakar'a dahil olmak, katılmak, o coğrafyada o heyecanı yaşamak, Kemal abinin o gazladığı yerlerde o e, arkadaşlarıyla birlikte olmak bile beni çok heyecanlandırdı. E, çok farklı bir duygu çünkü nasıl söyleyeyim, hayallerinizi yaşıyorsunuz. Birçok insanın yapmak istediği şeyi orada yapıyorsunuz ve sınırlarınızı zorluyorsunuz. Yani motosikletinizin sınırlarını zorluyorsunuz, kendi sınırlarınızı zorluyorsunuz ve dünyanın en iyi pilotlarıyla oradasınız. Ve bütün binlerce insan sizi alkışlıyor, sizi izliyor.
Türk bayrağını orada dalgalandırıyorsunuz. Türkiye'den sizi destekleyen, size e, gönül veren, sizi e, takip eden onlarca, binlerce, hatta milyonlarca insanın e, o duygusunu orada yaşatmaya çalışıyorsunuz. Ben finişe geldiğim zaman çok heyecanlandım ve ağladım tabii ki. Orada Selçuk Bektaş'la, Koray Özkaplan'la, Şakir'le o Türk bayrağının orada dalgalanması, elli beş numaranın orada dalgalanıyor olması, senin anlatımınla, Yiğit Top'un anlatımıyla gerçekten de bu benim için müthiş bir duyguydu. Harika bir duyguydu ve asla unutamam o duyguyu. Aklımda hep kaldı. Ve tekrar orada yarışmak, orada mücadeleyi sürdürmek istedim. Ama Türkiye'den Dakar'a katılmak çok daha zor. Yani ekonomik olarak çok daha zor. Sizin oraya hazırlanacağınız, orada mücadele edeceğiniz, e, o koşullara hazırlık yapabileceğiniz takım arkadaşları bulmanız çok zor. Çünkü Türkiye'de, Türkiye tarihinde toplamda Dakar'a giden adamların sayısı bir elin parmağı kadar. Öyle olunca yani sponsorları bulmak, e, oraya gidecek olan insanları bir araya getirmek, hazırlığını yapmak, o finansal olayları çözmek çok çok zordu ve ben çok çalıştım, yapmak için çok uğraştım. İkinci kez gitmeye çok istedim, gayret ettim ama bunu şu an için başaramadık. Ama iki bin on beş yılındaki Dakar'dan iki bin yirmi bir yılına kadarki süreçte altı yılda bir Dakar mesafesi koştum. Çünkü hep oraya fiziksel olarak, mental olarak hazırda tutmam gerekiyordu. Çünkü bir gün birilerinin gelip tekrardan sizi orada görmek istiyoruz, tekrardan o mücadeleyi göstermenizi istiyoruz diyeceğini biliyorum, bekliyorum. Gidebilirsem tekrardan çok mutlu olacağım. Ama gidemesem bile Türkiye'de birilerinin o işi başarmış olması, tekrardan Kemal abiden sonra birilerinin oraya gidebilmiş olması ve orada o duyguyu yaşatmış olması benim için çok güzel bir duygu. Ben istiyorum ki tekrardan birileri, gençler, yeni nesil, arkamızdan gelen insanların da e, bu müthiş macerayı, bu müthiş duyguyu oralarda yaşaması ve bununla ilgili olarak da ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Tabii Türkiye'de sadece yarışarak geçiminizi sağlamanız çok kolay değil. Ben de yarıştığım markayı, K T M'yi Bir mağaza açarak, motor alanında bir mağaza açarak burada satmaya başladım. Yani hobimi işe çevirdim. Evet, motosiklet satmak çok güzel ama ben e, insanlara yardımcı olmak, onlara bu tutkuyu aşılamak, onlarla birlikte araziye gitmek, sürüş yapmak, Akademi Enduro çatısı altında eğitim vermek beni çok mutlu ediyor. Ben gerçekten buradan besleniyorum. Gerçekten de birçok insanın, birçok insanın hayal ettiği bir şey yapıyorum şu anda. Yani düşün, benim avukat arkadaşlarım var, do- doktor arkadaşlarım var. Çevremde o kadar çok insan var ki onlar bana bakıyor, diyor ki ya biz gerçekten senin yaptığın işi yapmak istiyoruz. Çünkü motosiklete biniyorum, araziye çıkıyorum. Orada eğitim verirken insanlarla, yurt içinden, yurt dışından gelen arkadaşlarla tur yaparken bir fotoğraf paylaşıyorum. Motosiklet, arka tarafta deniz, dağ, doğa, yeşillik ve altına aynen şöyle yazıyorum. Bugünkü çalışma ofisim. Diyorlar ki ya Serkan'ım bu tür şeyler paylaşma. Biz şu anda dosyaların içerisindeyiz. Şu anda biz bir ofisin içerisindeyiz. Bunu bu şekilde paylaşırsan biz işi bırakıp gelmek istiyoruz oraya diyorlar. Kıskanıyorlar. Bana sürekli arıyorlar, soruyorlar, yağdırıyorlar, sinir oluyorlar. Ama ne yapayım? İşte bu benim işim ve gerçekten de sevdiğim bir işi yapıyor olmak, bu şekilde hobi işe çevirmek beni çok fazla mutlu ediyor. Ama ben dediğim gibi yani e, özgürlükçü bir adamım, doğayı seven bir adamım. Bir gün gene karavanımı alıp motosikletimi arkaya koyup ya da sadece motosikletime binip dünyayı dolaşmak istiyorum. Sürekli paylaşıyorum yani dışarıda motosiklete binerken, eğitimlerde, turlarda burası benim çalışma ofisim diye arkadaşlar kızıyor. Kızmayın, benim de böyle bir <laughs> çalışma ofisim var. Böyle masam, bilgisayarım. Ama günde en fazla iki saat falan oturuyorum. Sol tarafımda yarış motosikletim, sağ tarafımda bisikletim ve her zaman yanımdan hiç ayırmadığım bir koşu çantam var. Yanımda, arabamda, motosikletimde. Sabahları çıktığım zaman hemen şortumu giyip koşulara gidebiliyorum. Akşam bisikletime binip sahilde antrenman yapabiliyorum. Bilgisayar mağazası açmıştık ilk abimle beraber. Fethiye'nin ilk teknoloji marketi. Orada kupalarım vardı ve herkes geldiği zaman diyordu ki bu kupalar kaç para? Çünkü hani dışarıdan gelenler bilmiyordu o kupaların bir yarışçıya ait olduğunu, bir şampiyona ait olduğunu. Onlar orada satılık ya da bir reklam ajansı gibi düşünerekten onu soruyorlardı. Şimdi motosiklet mağazasının içerisinde olunca dışarıdan gelenler ve beni tanımayanlar en azından bunun bir şampiyona ait olduğunu düşünmeye başladılar.
Benim için çok değerliler tabii ki. Yani bugün bu kupayı dışarıda gitseniz belki iki yüz liraya, üç yüz liraya yaptırabilirsiniz ama oradaki yaşananlar, oradaki maceralar, oradaki zorluklar, oradaki benim emeklerim, hepsinin, her birisinin bende çok ayrı bir önemi var. Ama en önemlisi şurada, şu özel olarak kapalı bir alanda tuttuğum Dakar e, kupası. Onun bendeki yeri çok daha başka. iki bin yirmi yılında ilk olarak Adventure kategorisini açtık e, ve Adventure kategorisinde büyük hacimli motosikletlerle yarışmaya başladık. Ben de K T M yedi doksan Adventure'la ilk olarak yarıştım ve o yarışı kazanmıştık. iki bin yirmi birde ise gene sekiz yüz doksan Adventure R'la hazırlandık Spormoto Anlas sponsorluğunda ve güzel bir ekiple o şampiyonaya dahil olduk. Ama tabii bu mekanik bir spor. Her zaman her şey istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Her ne kadar da finişe gelme oranım ve sorun yaşama ihtimali çok düşük bir yarışçı olsam da yüzde doksan dokuz nokta dokuzla gidiyorum şu ana kadar. Ancak maalesef altıncı gün Yiğit abi senin de bildiğin gibi bir mekanik sorunla karşılaştık. Ama burada sorunlar olabilir, sorunlarla karşılaşılabilir. Önemli olan sizin o sorunu ve o problemi nasıl giderdiğiniz ve tekrar yarışa nasıl dönmeye çalıştığınız ve döndüğünüz. Gerçekten de Spormoto e, ekibi, Anlas ekibi bunu çok iyi başardı. Sabaha kadar motosikletin tamiri yapıldı. Yeni bir motor bloğu üzerine geçirildi. Yeni bir e, motor gönderildi. Tabii burada Selçuk Bektaş bir yarışçı, e, birlikte yarıştığımız, start aldığımız bir e, dostumuz, bir abimiz. Hemen benim motosiklette kaldığım anda telefonla arayarak Serkancığım hiç merak etme, hemen sana yeni bir motor gönderiyoruz. Sabaha kadar ekip çalışacak ve sen yarın gene startını alacaksın ve finişe geleceksin dedi. Gerçekten de finişe geldik. Finish podyumunda yerimizi aldık ve kürsüde de bitirdik. Tüm bu sıkıntılara rağmen, tüm bu aksiliklere rağmen ben buradan gene Sabri Usta'ma çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Starta on dakika kala motor yetiştirildi ve aslında senin de dediğin gibi buradan da bir başarı hikayesi çıktı. Dağın başında böylesine teknolojik bir motor, motorun komple yeniden e, bloğu oraya geçirmek, zor koşullarda bunu yapmak ve tekrardan yarışa hazırlamak hiç kolay değildi ve bu ekip bunu başardı. Şimdi Yiğit abi, herkes olaya şu şekilde bakıyor birazcık da. Ya param olsa ben de yapardım bu işi. İşte benim de imkanlarım olsaydı, bak Serkan Özdemir'in bir tane motosiklet mağazası var. Ee, ondan sonra e, imkanları var, sponsorları var. Bir şeyleri yapıyor diye düşünüyor olabilirler. Ama ben gerçekten sıfırdan geldim. Yani bir köy diğerinde çobanlık yaparak babasını kaybetmiş bir çocuk olarak abi kardeş, annemin de desteğiyle biz buralara geldik. Burada en önemli şey şu. Bütün arkadaşlara bu tavsiyede bulunuyorum. Ee, inanın, isteyin ve azimle çalışın.
Ve gerçekten de inandıktan sonra, istedikten sonra, çalıştıktan sonra yapabilirsiniz. Biliyorum çok zor. Türkiye'de imkanlar hiç kolay değil. Dünyada da artık zorlaşmaya başladı. Sürekli mazeret üretmek gerekirse üretecek çok mazeret var. Birçok sebep var. Ama siz çok çalışırsanız bunu başarabilirsiniz. Diğer bir olay, siz ne zaman başaracağım dediğiniz zaman, yola çıktığınız zaman mutlaka birileri size yapamazsın, başaramazsın diye söyleyeceklerdir. Mesela ben ilk motosikletimi aldığımda dediler ki sen bu motosiklete binemezsin bile dediler. Ben dedim ki binmeyi bırak, ben bununla şampiyon olacağım. Türkiye şampiyon olacağım, uluslararası yarışlarda e, ülkemi temsil edeceğim, hatta Dakar'da yarışacağım dedim. Güldüler ve bunu e, gülen arkadaşlara ben hiçbir zaman için kızmadım. Bu şekilde düşen arkadaşlar kızmadım. Çünkü onların o düşünceleri beni daha da ateşledi. Daha da çalışma azmiyle tutuşturdu ve bunu başardık. Genelde motosiklet dediğiniz zaman e, aileler çok sıcak bakmaz. Birçok insanın annesi babası hakkımı helal etmem bak der. Benim annem motosiklet almak için kolundaki böyle bileziği çıkarıp alın oğlum bunu satalım size bir motosiklet alalım diyen bir insan. Ve ilk motosikletimizi aldıktan sonra binerken beni de bindirin deyip arkama binip böyle yan oturup sarılıp onu böyle köy <laughs> yerinde mahalle içerisinde gezdirmiştim. Beni ne zaman görse şu motoru getir de beni bir kez daha gezdir der. Gerçekten de babam zaten rahmetli motosikleti çok severdi. Dedem aynı şekilde, amcalarım, dayılarım. Yani hep bütün ailenin içerisinde motor tutkusu vardı. Abim de aynı şekilde. Ve e, annemin bu desteği, abimin e, motosikleti çok sevmesi, eşimin de o böyle e, her yarışa gittiğimizde bidonla benzinini koyar, motosikletin zincirini yağlar. Ben antrenmanlara çıkarken böyle beni hazırlar. Antrenmandan sonra ve yarıştan geldikten sonra böyle e, masaj yapar, e, bir şekilde bana motive verir. Ve en sonunda e, yıl sonu Şampiyonlar Gecesi'nde herkesin böyle kupasını vali verir, kaymakam verir, federasyon başkanı verir. Benim e, şampiyonluk ödülümü e, eşim verdi mesela Şampiyonlar Gecesi'nde. Çünkü her yarışta yanımdaydı, sürekli benimle beraberdi. E, gerçekten de diyorlar ya, her başarılı erkeğin arkasında mutlaka bir kadın vardır. İşte o kadının birisi annem, o kadının birisi eşim. Başarılı erkeğin arkasında birileri vardır. İşte o ekip, abim, arkadaşlarım, dostlarım, izleyenler, sevenler. Bu başarı herkesin birlikte inanmasıyla, herkesin size destek olmasıyla geliyor. Yarışırken motosikletin üzerinde sadece bir tane sürücü görüyorsunuz. Beni görüyorsunuz belki de. Ama aslında ben yalnız değilim. Annem, eşim, abim, arkadaşlarım, destekçilerim, herkes o motosikletin üzerinde benimle beraber.
O finişe ben aslında geldiğim zaman onları da getiriyorum finişe. Onlarla beraber damalı bayrağı görüyorum. O başarıyı aldığımız zaman onlarla birlikte kutluyoruz. Onlarla birlikte seviniyoruz. Motor sporları gerçekten çok zor ve ciddi de bütçe isteyen bir şey. Enduro, rally, bu alanlarda yarışmak, başarı elde etmek ve bu başarıları sürdürülebilir hale getirmek için sizin çok çalışmanız gerekiyor. Çok mücadele vermeniz gerekiyor. Ama sadece sizin mücadele vermeniz yeterli değil. Size bu mücadelede destek olacak, yanınızda olacak güçlü firmalara da ihtiyacınız var. Spormoto K T M bunlardan bir tanesi. Ve Motoral, Anlas, özellikle Anlas. Aynı zamanda test pilotuyum. Birlikte Türkiye'de milli bir sporcuyla milli bir lastiğin geliştirilmesinde ve yurt dışında lansmanı yaptığımız, şu anda kırk iki tane ülkede satılan Anlas Capra Extreme, Capra X gibi, Capra X Rally gibi lastiklerin şu anda biz Ar Ge'sini yaptık, tamamladık ve yarışçılar tarafından kullanılıyor. Burada e, güzel e, işler yaptığımız böylesine harika bir firma var. Liqui Moly, onun da çok büyük desteği var. Orman Spor Kulübü, kulübüm gerçekten e, bizim doğmamıza, bizim bu sporun içerisinde olmamıza, burada dört yüz elli altı dönümlük bir alan var. Ee, orada antrenman yapmamıza destek olan bir kulüp. Orman Spor Kulübü'ne sahibiz ve tabii ki federasyon. Yani federasyona da çok teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık on altı yıldan beri bu sporun içerisindeyim ve e, her zaman yanımda olmaya çalıştılar, İmkanlar el verdiğince. E, ve onlara da çok teşekkür ediyorum burada.